Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Görgü Kuralları ve Nezaket Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, ortak kullanım alanı neye denir? Ortak kullanım alanları nelerdir? Yazınız demiş. Arkadaşlar ortak kullanım alanı şöyle diyebiliriz. Birden fazla kişinin ortak olarak kullanabileceği yerlerdir. Peki neler arkadaşlar? Okul, hastane, yine parklar, ormanlar, kütüphane, müze ve benzeri örneklerdir arkadaşlar. iki. Ortak kullanım alanlarında uyulması gereken görgü kuralları nelerdir? Birkaç örnek veriniz. Arkadaşlar burada çöpleri çöp kutusuna atmak. Yine yüksek sesle konuşmamak. Buna bir nedir arkadaşlar? Örnektir. Ortak alanları temiz ve düzenli bırakmak. Bir piknik alanı olabilir arkadaşlar. Bir örnek daha verecek olursak arkadaşlar. Yaşlılara, hamilelere ve tabii ki arkadaşlar engellilere yer vermek. Bu bir otobüs olabilir arkadaşlar, bir minibüs olabilir, bir park olabilir. Burada onlara ayrıcalıklı davranmak bizim uymamız gereken kurallardır. üç. Doğal alanlar nelerdir? Doğal alanların zarar görmesine neden olan durumlara örnek veriniz demiş. Arkadaşlar doğal alanlar ormanlar, denizler, dağlar, akarsular, göller diyebiliriz. Peki burada doğal alanların zarar görmesinden olan durumlar nelerdir dersek arkadaşlar, mesela sanayileşme sonucu ağaçların kesilmesi, belki dağların e, tahrip edilmesi, ovaların tahrip edilmesi buna bir örnektir. Yine nüfus artışı sonucu e, artan nüfus, konut ihtiyacının olması yine burada ovaların zarar görmesi anlamına gelebilir. Ağaçların kesilmesi anlamına gelebilir. Yine aşırı su kullanımı, hatta aşırı avlanma, bunlara nedir arkadaşlar? Örnektir. dört. Sıfır atık ne demektir? Sıfır atık uygulamasının amacı nedir? Kısaca açıklayınız demiş. Arkadaşlar sıfır atık demek atık oluşumunu en aza indirmek demektir. En aza indirmeyi ve kaynakları verimli kullanmayı teşvik etmektir. Buradaki amacı nedir arkadaşlar? Amacı dersek, amacı kaynakların tükenmesini önlemek. Yine bunun yanında arkadaşlar geri dönüşüme katkı sağlamak, doğayı korumak başlıca amacıdır arkadaşlar. beş. Dijital iletişim araçları nelerdir demiş arkadaşlar. Dijital iletişim araçları arkadaşlar, dijital ortamda ortamda iletişimi sağlayan nelerdir? Araçlardır. Peki nelerdir arkadaşlar? Bunlar sosyal medya platformları diyebiliriz. Örneğin Facebook, Instagram, Twitter veya anlık mesajlaşma uygulamaları. Nelerdir bu? WhatsApp, Telegram, Messenger veya video konferans araçları Zoom, Google Meet veya Microsoft Teams gibi. Bunlar da nelerdir arkadaşlar? Dijital iletişim araçlarıdır. Altıncı ve son soru arkadaşlar. Dijital iletişim araçları ile yazışırken nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar burada bilmemiz gereken dijital iletişim araçlarında yazdığımız her şeyin kalıcı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Karşımızdaki kişiye kişiye saygılı ve nazik olmalıyız. Yani karşımızdaki kişilere sayın, beyefendi, hanımefendi gibi hitaplarla ifade e, kurmalıyız. Bunun yanında yazım kurallarına dikkat etmeliyiz. Yani noktalama işaretlerine de dikkat etmeliyiz. Tabii bir de kısaltmalardan kaçınmalıyız. M R B, S L M, N B R gibi kısaltmalar kullanmaktan kaçınmalıyız. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.